Merhaba Dino. Bizimle şekilleri öğrenmek ister misin bugün?
Aha.
Harika. Hadi başlayalım. Daire.
Aha.
Kare.
Ah.
Dikdörtgen.
Ah.
Dörtgen.
Aha.
Oval.
Aha.
Üçgen.
Ah.
Yıldız.
Aha.
Daire. Kare. Dikdörtgen. Dörtgen. Oval. Üçgen. Yıldız. Gelecek sefere yeni maceralarda görüşmek üzere.
Aha.
Nasılsınız? Bugün birlikte cupcake yaparak renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika, o zaman başlayalım. Mor kek yapabilir misin Dina?
Uh-huh.
Pişirme zamanı.
Uh-huh.
Mor bir cupcake. Hadi şimdi de sarı bir cupcake yapalım. Sarı bir cupcake. Henüz değil Dino. Daha fazla cupcake yapmamız lazım. Hadi mavi bir cupcake yapalım. Hayır Dino, o renk yeşil. Biz mavi bir cupcake yapmak istiyoruz. Harika iş Dino. Hadi yeşil bir cupcake yapalım. Aferin Dino. Bugün bir sürü renk öğrendik. Ve çok lezzetli cupcake'ler yaptık. Biraz almak ister misiniz? Pembe, mor, sarı, mavi, yeşil.
Nefis görünüyorlar. Hadi yiyin. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam Dino. Benimle birlikte alfabeyi öğrenmek ister misin? Muhteşem. Önce senin için alfabe şarkısını söyleyeceğim, tamam mı?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I said my ABCs. What do you think of me?
İşte ABC şarkım böyle. Ne düşünüyorsun? Bakalım harflerin kaç tanesini hatırlayabileceksin? Bana Dino'nun D'sini gösterir misin? Harika Dino. İşte bu D harfi. Peki hangisi J harfi? Ops, Dino, o I harfi. Hadi tekrar dene ve J'yi bul. İşte budur Dino. Hangisi M harfi? Muhteşem, M. Şimdi de Ted'in T'sini bulabilir misin? Aferin Dino, Ted'in T'si. Peki hangisi Z Dino? Evet, harikaydın Dino. Bugün alfabeyi öğrenirken eğlendin mi Dino? Ben de. Sonra görüşürüz arkadaşım. Merhaba Dino. Merhaba Dina. Nasılsınız bakalım? Bugün trombolinlerde zıplamak ve bizimle renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika, hadi gidelim. Bu çok eğlenceli. Bak Dino, kırmızı bir balon. Yakalayabilir misin? Kırmızı. Bir de sürprizim var Dino. Hadi turuncu balonu yakalayalım Dina. Turuncu. Ve güzel bir sürpriz de sana Dina.
Burada da sarı bir balon var Dino. Uçup gitmeden önce yakala. Sarı. Başka bir sürpriz daha Dino. Bak Dino, yeşil bir balon. Yakala bakalım. Yeşil. Bak Dina, bir sürprizim var. Şu mavi balonu yakala Dino. Mavi. Bak Dino, sürpriz. Oo, ne güzel bir mor balon bu Dina. Yakalayabilir misin? Mor. Ve bir sürpriz daha Dina. Bak Dino, pembe bir balon. Yakala bakalım. Pembe. Aferin Dino. Aferin Dina. Bugün pek çok renk öğrendik. Özetleyelim mi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, pembe. Sonra görüşürüz.